Beni çok rahatsız eden bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani burada siyaset yapmak değil amacım. Şimdi geçtiğimiz günlerde basına düştü, Abant yoluna gittim. Şimdi olayın özünü anlatayım size. Siz ne yapmamız gerektiği konusunda fikriniz varsa söylersiniz. Şimdi bu Samandıra şelalelerinin olduğu yerden zaten bağlanıyor. Sinekli Yaylası'ndan geçiyor. Beyköy'e bağlanıyor. Şimdi yirmi dört Ağustos da bu sene tam bir ay önce, yaklaşık bir ay önce veya Temmuz'da Düzce Belediye Başkanı durup dururken bir açıklama yaptı. İşte Abant'a Düzce'den yolu bağlayacağız. Sonra iki gün önce baktım ben gitmeden, iki milletvekili, vali, İl Genel Meclisi Başkanı, üyeleri, belediye başkanı hep birlikte yol çalışmalarını yerinde görmek için oraya gelmişler. Ben de ertesi gün atladım. Bir ay boyunca da sustum. Acaba bir tepki veren olacak mı? Kardeşim sen de belediye başkanı olarak her şeye sen tepki veriyorsun. Arkadaşlar orayı karış karış dolaştık arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi burada amaç o yolu tadil etmek değil, düzeltmek değil. Amaç o yolu genişletip açmak. Ki Beyköy tarafında da çok sayıda ağaç kesilmiş. Ve zaten iki yıl önce de bir sel felaketi yaşanmıştı bu bölgede. Yolda zaten ciddi göçmeler falan olmuş. Yani buradan mevcut Abant yoluna alternatif olarak bir yol yapılmaya çalışılıyor. Benim buradaki kaygım şu. Gidip yerinde de bakabilirsiniz. Özellikle Bolu'ya yaklaştıkça yol çok daralıyor. Ve açmak için şimdiden bir sürü ağaç kesilmiş. Binlerce ağaç daha kesilecek. Bu birinci sıkıntı çevre açısından. İkinci sıkıntı arkadaşlar, nüfus yoğunluğumuz Bolu'nun batısında. İstanbul orada, Bursa orada, Sakarya orada, Kocaeli orada. Doğuda bir tek Ankara var. Yani Abant'a gelenlerin altıda biri sadece Ankara tarafından geliyor. Altıda beşi İstanbul tarafından. Şimdi bizim bu yol üzerinde yüzlerce esnafımız var, iş yerimiz var. Ve binlerce kişi çalışıyor buradaki otellerde vesaire, lokantalarda. Şimdi o yol o şekilde açılırsa ağaç katliamı dışında bir de oradaki esnafımız ne olacak? Kardeşim niye sesiniz çıkmıyor? Kendi partim dahil. Burada AK Parti'nin il başkanı var, C H P'nin var, M H P'nin il başkanı var. Başka partilerin var. Ya niye sesiniz çıkmıyor? Göz göre göre orada binlerce ağaç katledilecek. O yol açıldıktan sonra artık batı tarafından gelenlerin tamamı gidişte ve dönüşte o yolu kullanacak. E ne olacak bizim esnafımızın hali? Yani Düzce Belediye Başkanı durup durup sarıyor. Sonra Yedi Göller'le ilgili açıklama yapmış. Nerede o harita?
Arkadaşlar yedi göllerin tamamı mülkiyet olarak Mengen ilçe sınırlarında. Giriş kapısına kadar Bolu'nun sınırında. Hatta iki bin on dokuz yılında biz Bolu Belediyesi olarak özellikle bu dolmuş esnafı var, bizim servis esnafı var. Onların da işini kolaylaştırabilmek için buranın bir kısmı mücavir alanı dahil, işte Dumantepe zaten belediye sınırı oldu. Tamamının Bolu Belediyesi mücavir sahasına alınması için müracaatımızı yapmışız. Belediye meclisinde de bu kararı oy birliğiyle almışız. Şimdi tutturmuş Sayın Başkan, Düzce Belediye Başkanı, yedi göllerdeki diyor, yedi gölün beşi diyor Düzce'nin, ikisi Bolu'nun. Ya kardeşim tamamı Bolu'nun sınırlarında kalıyor. Bir de niye bu alanlara giriyorsun? Ayrıca ikinci bir yol da buradan açılıyor. Asıl ağaç katliam buradan olacak. Yığılca üzerinden. Ve gene kimse görmemezlikten geliyor, duymamazlıktan geliyor. Yani e bu şehirdeki tek siyasetçi ben değilim, kusura bakmayın. E sormak da zorundayım. Kardeşim o zaman seni partilerin niye il başkanı seçiyor? Veya seni bu halk niye milletvekili olarak seçiyor? Sen yedi gölleri elimizden almaya çalışan bir Düzce Belediye Başkanı var. Abant'a alternatif yol açmak suretiyle bize ekonomik anlamda ve çevresel anlamda büyük zarar vermek isteyen birileri var. Ama bizim sesimiz çıkmıyor. Yedi gölün beş tanesi nereden sana ait oluyor yani? Yedi gölün beşini alacakmış. Üçün birini bile alamaz da bizim Bolu deyimiyle.